Bir savaş senaryoma hazır mısınız? Bugün de Mistik'ten bir yorum geldi. Siz de istediğiniz yorumu yazın. Ben de görür, seçer ve yapmaya başlarım. İlk önce Yunanistan vs Bulgaristan ve mütefikler var olacak ve nükleer bombalar da olacaktır. İyi seyirler. İlk önce Bulgaristan. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Bitti. Bitti. Bulgaristan'ı yer alacak ülkeler. Yunanların Yunanistan'daki Bulgaristan'ları yeşil, Yunanları ise mavi renklerde gösterilecektir. İyi seyirler. Bulgaristan'ı yer alacak ülkelerden biri olan Türkiye savaşa katıldığı için hiç istemiyor ve hemen hızlıca siliyoruz. Hızlıca siliyoruz ve hiç olamıyor. Ve hemen Bulgaristan'ın yer alacak ülkeler yeşil, Yunanların ise mavi renklerde gösterilecektir. İyi seyirler. İyi seyirler. Bulgaristan yer alacak ülkelerden biri olan Türkiye. Türkiye savaşta olduğu için Azerbaycan, Arnavutluk, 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 Gürcistan, Gürcistan, Karadağ, Karadağ, Kara, K, Karadağ, Karadağ, K, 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 K.
K Q K K K Q I J K K Sri Lanka Karadağ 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 Karadağ. Dur bir bakalım Karadağ neymiş? Dur çeviri. Karadağ. Dur. Karadağ. Karadağ. Emoji. Emoji. Karadağ. Bayrak emoji. Montenegro. Montenegro yani Kanada'yı. Karadağ'mış ya. Merhaba. Bugün Gürcistan. G M M M M Montenegro, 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 Mauritius, Mexico, Karadağ, Montenegro, Karadağ, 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 Bosna Hersek, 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 Karadağ, Bosna Hersek, Kosovo, K Kosovo, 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 E I J K, Kenya, Kiribati, Kuwait, and Kyrgyzstan. Now, Kuwait, Kyrgyzstan, Cambodia, Kiribati, Kosovo, Kosovo.
Ne yapıyor?
Anne, deva ne yapılıyor? Çok tatlış gibi değil mi? Hadi bakalım. Kosovo.
Yok. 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 Kızım.
Kosovo. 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 Kosovo.
Yok ablacığım, bir ciğeri kapıda.
Dur.
Ha.
Dur. Buna bakayım de. Kosova yardım yoktu.
Nefes.
Kosova, Kosova.
Dur.
E G H I J K. Kosova, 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 Kosova. K, Kazakistan, Kenya, Kara.
İzledin mi Eboş'u?
Kosova, Kosova nerede ya Kosova?
İzledin. Vallahi tamam ablacığım.
Kosova emojisi bak.
Ben kapatayım, sen telefon şarja koy. Vallahi.
Ve son olarak Kosova.
Yüzde kaç?
Yunanistan'ı yer alacak ülkelerden biri olan Sırbistan, Sırbistan,
Vallahi.
Sırbistan, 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 Irak, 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 Rusya, Rusya, Ermenistan, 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 Almanya, Almanya, İngiltere, Almanya, İngiltere ve son olarak da Angola geçti. Bunlar da sayılar. Türkiye'nin çok fazla ülkeleri var olduğu için Türkiye'nin 6 tane, Yunanistan ise çoktur. Hemen ilk önce Türkiye bu Yunanistan'ı, Azerbaycan ise Rusya'yı, Azerbaycan ise Ermenistan'ı öldürebildi. Almanya'da ise Bosna Hersek'i öldürerek Türkiye'de ona destek verdiği için Türk Yunanlar Almanya'yı kovdu ve artık Kosova'nın yanında oldurdu.
Aferin.
Kosova'nın yanında oldurdu.
Çok iyi.
Kosova'nın yanında oldurdu.
Çok iyi.
Ve Birleşik Krallık'ta artık onu da kovarak o da Türkiye'nin, Bulgaristan'ın yanında oldu. Ve Türkiye çok çok ülkelerin getirdi. Ve Türkiye artık ve bir